Halime Koç Gür, Karadeniz Teknik Üniversitesi Biyoloji Bölümünde e, doktoramı tamamladım. Amfibi ve sürüngen sistematiği ve popülasyon yapıları üzerine, D N A yapıları üzerine çoğunlukla çalışıyorum. Yine Karadeniz Teknik Üniversitesi Biyoloji Bölümünde Zooloji Laboratuvarı bünyesinde e, birlikte çalıştığım hocalarım Profesör Doktor Bilal Kutup ve Profesör Doktor Ufuk Bülbül ile birlikte amfibi ve sürüngen sistematiği özellikle e, popülasyon yapıları, dinamikleri ve D N A yapıları üzerine çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Amfibi ve sürüngen türlerinden yaklaşık olarak yirmi yirmi beş arası kadar e, tür tespit ettik burada. Fotoğrafladık, koordinatlarını aldık, kayıt altına aldık. Tür sayısı ilerleyen zamanlarda tabii ki artabilir. Bern Sözleşmesi'ne imza atmamızla birlikte aslında tüm amfibi ve sürüngenleri korumakla yükümlüyüz. I U C N kriterlerine göre bazı türler evet gerçekten de nesli tehlike altında. Clark kertenkelesi E, I U C N kriterlerine göre nesli tükenmekte. Yani yine I U C N kriterlerine göre nesli duyarlı kategorisinde olan, vulnerable kategorisinde olan Kafkas semenderi türümüz var. Diğeri de e, yine nesli tehlike altında e, olmaya yakın, yatkın türlerden de üç tane var. Bunlardan bir tanesi Kafkas kurbağası, bir diğeri Baran engereği ve Kuzey şeritli semenderi. Bu yörede e, bulunan zehirli türler Baran engereği ve burunlu engerek. Çalışma sürecinde karşılaştığımız tür e, Baran engereği oldu. Burunlu engerekle henüz karşılaşmadık. Normal şartlar altında doğasında bulunan bir hayvan kendisine karşı bir e, tehdit hissetmediği sürece e, bir saldırma davranışı göstermez. Korumak tanımakla başlar. Tanıdıkça severiz. E, herkesin de aynı bilinçle e, bu türleri e, korumasını ve sevmesini bekliyoruz.